Ben de Orçun Başkanıma, kardeşime e, başsağlığı dileyerek sözlerime başlamak istiyorum. E, gördüğüm lüzum üzere söz almış bulunuyorum Sayın Başkanım.
Şey değil, bir şey değil. Ne demek, ne demek.
Değerli arkadaşlar, aşağı yukarı bu mecliste herkes dünya küçük küresel bir köy cümlesini duymuştur.
Geldi, geldi, geldi. Ben gönderdim.
Bu cümle şu anlama geliyor. Dünyada herkes birbirini biliyor, görüyor, tanıyor ve maksadı doğrultusunda etkileşiyor.
Tamam. Ben gönderdim. Ben gönderdim onu yere.
Alışveriş yapıyor. Yani Ümraniyeli biri sabah kalkıyor, beş dolarlık bir ihtiyacını Çin'den sipariş edip karşılıyor.
Tamam. Kendine dikkat et. Tamam. Tamam.
Ya da aynı gün Afrika'dan bir ülkenin yurttaşı Modoko'dan mobilya sipariş ediyor ya da gelip bir hastanemizde saç ektiriyor, misafirimiz oluyor. Ümraniye'mizde herkesin birbirini bildiği, bulduğu, etkileştiği bu küçük küresel köyün bir parçası. Ümraniye'yi bu bütünün dışında düşünürseniz, bu etkileşim ağıyla bağlarını koparırsanız aksar, işlemez, zayıflar, geri kalır. Bu da Ümraniye için iyi olmaz sayın arkadaşlarım. Yani Ümraniye'nin şehirleşmesi, sağlığı, güvenliği, ekonomisi, ulaşımı, maliyesi, enerji tüketimi, çevresel faktörler, iklimle irtibatı dünyadan, Türkiye'den, İstanbul'dan bağımsız değildir. Bu konuları bu mecliste konuşmak, Ümraniye'yi konuşmak anlamına gelir. Mesela bir meclis üyemiz burada Covid ile ilgili konuşursa, sen sus, bu Ümraniye'nin işi değil, bu Dünya Sağlık Örgütü'nün işi, Bilim Kurulu'nun işi diye sözlerine müdahale etmemeliyiz. Yine önümüzde Covid'den daha büyük problem var, kuraklık geliyor. Meclis üyesi arkadaşlarımız Türkiye'nin, İstanbul'un, dolayısıyla Ümraniye'nin su sorununun çözümüyle ilgili bu mecliste konuşurlarsa, bu sorunun sebep olacağı hastalık ve diğer olumsuzluklardan bahsederlerse, Ümraniye'nin bu soruna nasıl hazırlanması gerektiği konusunda dünyadan örneklerle sunumlarını yaparlarsa, uyarılarda bulunurlarsa, sen sus, bu İSKİ'nin, Tarım Bakanlığı'nın, Çevre Bakanlığı'nın işi mi diyeceğiz? Sayın meclis üyeleri, sokaklarda hem yerel anlamda vaatler hem partilerimizin genel siyaseti ve dünya görüşünü anlatarak Ümraniyelilerden oy istedik ve seçildik. Şimdi bu mecliste ülkenin değerlerinden, medeniyetimizden, tarihimizin, ülkemizin kurucularından, büyüklerimizden bahsedip onları anamayacak mıyız? Ülkemizin birlik bütünlüğüne, kardeşliğine, barışa katkı sunan konuşmalar yapamayacak mıyız? Bir kadın ya da çocuk ya da yaşlı insanımız ülkenin bir yerinde ihlale uğramışsa, mağdur olmuşsa bu mecliste konuşup Ümraniyelileri haberdar etmeyecek miyiz? Uyarmayacak mıyız? Değerli arkadaşlar, dünya nüfusunun yüzde elli beşi şehirlerde yaşıyor. Ümraniye ülkemizin elli şehrinden nüfus ve ekonomik olarak daha büyük. Ve bu şehirler, ilçeler hemşerilerinin refahı için daha uygun yaşam koşullarına kavuşması için kıyasıya rekabet ediyor.
Biz Ümraniye'nin sanayicisinden, esnafından, modokosundan, imesinden, tüm dünyaya ihracatından bir haber mi olacağız? Onları destekleyici, özendirici çalışmalar yapsak, bunları onlara iletsek, bu rekabet ortamında bizleri yanında düşünseler iyi olmaz mı? Uçakla beş saat mesafede medeniyetimize ait izler, hatıralar var diye İrlanda'nın Drogheda şehri ile Ümraniye kardeş şehir oluyor. Düne kadar adını bile çoğumuz bilmiyorduk. Şimdi biz orayı bileceğiz, onlar bizi bilecek. Meclisimizde bu dostluğu, kardeşliği karşılıklı konuşacağız. Her türlü kazanca dönüştüreceğiz. Yine Gazi Mağusa ile kardeş şehir oluyoruz. Belki onlara Ümraniye olarak birçok konuda yardımcı olacağız. Turizm konuşacağız. Zaman ve ihtiyaçlar bu irtibatları zorunlu kılıyor, sınırları ortadan kaldırıyorlar, kaldırıyor değerli arkadaşlar. Mesela Frankfurt şehri nüfus merkezi kastediyorum, yaklaşık Ümraniye kadar. Frankfurt'ta çalışan nüfusun yüzde yirmisi hizmet sektöründe çalışıyor. Fuar, otel, restoran, bar, kafe gibi mesela. Bu oran Ümraniye'de yüzde kaç? Yüzde üçe çıkarsak kaç genç arkadaşımız işe kavuşur, mutlu olur. İnsanlar Ümraniye'de kazanıyorlar, misafirleriyle birlikte Maltepe, Ataşehir, Kadıköy, Üsküdar'da yiyip içip konaklayıp binlerce lira para ödüyor. Ümraniye'nin bu potansiyelini Ümraniye'de kullanmak için Frankfurt, Viyana ya da başka benzer şehirlerin yabancı, uzak diye adları burada, adlarını burada zikretmeyecek miyiz? Bizim işimiz değil mi diyeceğiz? Ya da buradaki genç arkadaşlarımız dünyadaki diğer meseleleri öğrenip çözümlerini bu mecliste konuşarak yetişirlerse, gelişirlerse daha büyük meclislere hazırlanıp ülkeye daha büyük hizmet etme yolları onlara açılmış olmaz mı? Değerli arkadaşlar, daha pek çok benzer örnekten bahsedebiliriz. Meclisimiz ayda iki ya da üç gün bir araya geliyor. Zamanın azlığı ve Covid'in farkındayız. Ama Ümraniye'ye kaliteli hizmet dünyadan gelir. Aklımızı gözümüzü dünyaya açıp oradaki nimetlerle Ümraniye halkını buluşturmalıyız. Yasalarımıza, kanunlarımıza uyarak, hukukun, hukukun içinde kalarak tabii ki. Zaten çalışmalarımızın, faaliyetlerimizin sonucu bir proje ve uygulama aşamasına gelirse Beykoz'da, Kartal'da, Çekmeköy'de uygulanmayacak. Doğal olarak Ümraniye'de hayata geçecek. Ümraniye için olacak değerli arkadaşlar. Yoksa üzülerek söylüyorum, bir ay süresince dünyadan, meselelerden, Türkiye gündeminden, Ümraniye'den kopuk, Ümraniye Meclisi'nin işlerini sokak adı değişikliği, arsa terki, trafo yeri temini gibi düşünüp kolaya kaçmak ve işin en haksız tarafı da meclis üyelerini kendi dar düşünce çemberinin içine çekmek, meclis üyesi arkadaşlarımız üzerinde usul, tarz, yöntem bilmiyorlarmış gibi his oluşturmak, kendilerini çok bilen konumunda görerek her seferinde meclis sıralarından bu Ümraniye'yi ilgilendirmiyor, Ümraniye ile alakası yok, Ümraniye'ye gel, Ümraniye'yi konuşalım diye müdahale etmeleri, her ne demekse bu Ümraniye'yi konuşmak onu da anlamıyorum. Huzursuzluktan söz etmeleri çok üzücü bir durum.
Ümraniye'ye zarar veren bir durum. Meclis üyelerimizin moral motivasyonunu bozabilecek, verimlerini azaltacak bir durum. Arkadaşlarımızın bu tür davranış ve sözlerinden, sataşmalarından vazgeçmelerini, meclisimize hürmet etmelerini önemli rica ediyorum Sayın Başkanım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Meclisimizi saygıyla selamlıyorum.
Evet, Ali Rıza Bey'e teşekkür ediyoruz.